Herkese merhaba, beş Minute kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine yorumlarda okudum. Bayağı takipçilerim e, siyah renkli çamaşırları nasıl yıkıyorsun diye sormuş. E, hemen buna değineceğim. Kısa kısa geçeceğim arkadaşlar, uzatmayacağım. E, bazı takipçilerimiz öğrenci, bazı takipçilerimiz yeni evli. E, bazıları da annem düzgün yıkamıyor, rengi birbirine karışıyor e, falan diyen arkadaşlarımız var. E, şimdi hemen ben kısa öz geçeceğim. E, ben arkadaşlar şu Yumoş'un sıvı deterjanını kullanacağım. E, tabii ki bunu kullanmak durumunda değilsiniz. İlk önce bunu söyleyeyim. E, daha sonrasında sıvı deterjan olan arkadaşlarımız illaki Yumoş şart değil. A B C'nin, Persil'in, Omo'nun, e, daha sonra aklınıza ne geliyorsa kullanabilirsiniz. Sıvı kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Toz kullanan arkadaşlar da istediği toz deterjanı kullanabilir. Ama ben renklilerde bir de şunu size önereceğim. Kesinlikle e, çamaşırlarınızı tıka basa doldurmayın. Özellikle toz deterjan kullanan arkadaşlar. Zaten makina servisleri de size söylüyor. E, çay bardağıyla çay bardağının e, hafif silme, şu kadar başı dolu dolu koymayın arkadaşlar. Çay bardağının başı şu kadar eksik kalsın. Renkli çamaşırınıza koyun ve dediğim gibi özellikle içini tıka basa doldurmayın. Tıka basa doldurduğunuzda ister istemez e, deterjan kalıntıları kalacak ve temiz sonuç elde edemeyeceksiniz. Biliyorsunuz ki e, toz deterjan kaygan bayağı. Elde bile yıkayamıyorsunuz. Ellerinizi nasıl mahvediyor, delik delik yapıyor mesela. Öyle düşünün. E, toz deterjanı ne kadar çok koyarsanız o kadar kayganlaşıyor ve kayganlaştığı için kirler birbirine nüfuz ettiği için, kayganlaşma özelliği de olduğu için deterjanları iyi yıkamıyor. Ne kadar az deterjan koyarsanız bir o kadar iyi yıkıyor, ben bunu söyleyeyim. Önceleri tabii ki ben de öyle bir hata yapıyordum. Temiz yıkamıyor, aman koyum koyum koyum. E, şimdi hemen dediğim gibi elinizde hangi deterjan varsa önemli olan e, sıkma devri, ayarı hangi devirde yapacağız onu göstereceğim. Şimdi ben kapağımı kapatacağım ve şu ayarlara geçelim hadi sizlerle. Evet, şöyle makinamı kapattım. Şimdi gelelim asıl şuraya. Bas bebeğim. Evet. Şu an makinamı şöyle tam ekran göstereyim. Tam görün. Şuradan ayarlıyorum. Ben koyu renklilerde yıkıyorum. Tabii ki belki sizde koyu renkliler olmayabilir. Her makinede bu ayarlar yok. Başta bunu söyleyeyim. E, bu ayarlar olmayan arkadaşlarımız kırk otuz derecede falan da yıkayabilirsiniz.
E, mix kırk mesela, onda yıkayabilirsiniz. E, daha sonrasında e, koyu renkler, başka ne yazıyor bilmiyorum ama e, kırk ve otuz derecesi olan da yıkayın. Şimdi ben koyu renklere getirdim. Gördüğünüz üzere şuradan şöyle göstereyim. Sıkma devrini düşüreceğim. Neden mi? Çünkü e, sıkma devri çok oldu mu, sıktı mı ister istemez çamaşırınız çok yıpranıyor. Lastikleri olsun, e, ister istemez sıyırıyor, çıkıyor e, ve birbirine renk karışımı çok yapıyor. Şimdi sıkma devrimi ben şöyle bazen sekiz yüz devirde yapıyorum. E, bazen de yeni çamaşırlarım mı var altı yüz devir alıyorum. Şu yedi yüz devire aldım. Yaz aylarının altı yüze de alabilirsiniz. Yaz aylarında çok çabuk kuruyor çamaşırlar. E, şuradan mesela hızlı yıkama yapabilirsiniz bazı. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şurada ayarlarda mevcut. Kırışık azaltma da var. Ama bu ayarda olmuyor. Ee, sizin bu e, koyu renkler yoksa pamuklulara getirip mesela şöyle göstereyim. altmış derecede kesinlikle arkadaşlar. Şuradan e, sıcaklık derecesini ayarlıyorum. Mesela otuz kırk şuradan hızlı mı yıkama, hızlı yıkama yapıyorum. bir saat yirmi yedi dakikaya düştü. E, daha sonra şuradan da yine sıkma devrini düşürüyorum. E, otuz derecede de yıkayabilirsiniz çamaşırlarınızı. E, yaz aylarında çok çabuk çıkarttığımız için terli oluyor çoğunlukla. otuz derecede yıkama yapabilirsiniz. Eğer çok kirliyse kırk derecede yıkamanızı tavsiye ederim. Şimdi şuradan ilave su da e, bazen yapabiliyorsun. İlave su yaptığınızda hızlı yıkama yapmıyor. Tabii ki her makine farklılık gösteriyor. Kırışık azaltma yaptığınızda da ilave su almıyor. E, şuradan hızlı yıkamaya getirdim. Sıkma devrim yedi yüz yaptım ve basıyorum. Deterjanımı koyacağım. Evet. Şimdi benim sıvı deterjan aparat bölümü olmadığı için şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeceğim. Şuradan ilk suyu aldı. Hemen durdurayım. Şuradan ilk suyumu aldı. Makine attı. Benim daha önce toz deterjan kullanıyordum ilk aldığımda. Sıvı aparatını atmıştım kullanmam diye. E, şimdi e, sıvı deterjanı direkt buraya döktüğümde ilk buradan su aldığında makineyle birlikte gidere gidiyor. Onun için buradan su alıyor, bekliyorum. E, daha sonra dıt diye ses geliyor, atıyor suyu. İkinci de bu. Çoğu takipçiler soruyor. Deterjanı koyuyorum. İlk suyla atıyor diyor. E, yapmanız gereken bu ilk suyu alıyor arkadaşlar. Saniyeler içinde, hani bir dakika iki dakika değil. Dırt diye atıyor. Daha sonrasında buradan deterjanımı koyuyorum. E, sıvı deterjan ölçeği olmadığı için bununla göz ayarı şöyle çok az koydum. Daha demin çekiyorum diye çekmemişim. Şimdi kapattım ve Düğmeye bastım. Suyumu alıyor. Yıkama bu kadar. Yani bu şekilde yıkıyorum. Evet, beş minüte kanalımdan bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.